I move like an athlete pro. I party like a rock star show. I live every day like my last, never know. I'm running like a CEO. I move like an athlete pro. I party like a rock star show. I live every day like my last, never know. I'm running like a CEO. I move like an
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Yasuo'yu aldık, yeni ismim hayırlı uğurlu olsun, Scely The CVP yaptım ismimi. Neden böyle bir isim koydum? Çünkü YouTube'u gören koridorumu ana baba gününe çeviriyordu abi. Ormancı oynuyorum, herkes üstüme ulti atıyor, ne bileyim mid'e geçiyorum, herkes mid'e geliyor. Böyle dakika bir daha oyun başlamamış, mid'e gelip emoji atıyorlar falan böyle saçma sapan hareketler yapıyorlar. O yüzden ben de ismimi değiştirdim. Çünkü genelinde bizim ismimize YouTube koyma ismimiz kanalımızı ön plana sürmek ama oyuncular, yani rakibimize gelen oyuncular veya takımımıza gelen oyuncular daha çok trollemeyi tercih ediyorlar. Bize oyun kaybettirmek için, bizi düşürmek için, ne bileyim şampiyon puanımız düşsün, damgamız düşsün ya da işte rahat oyun oynayamayalım, full fokusu bize atsın rakip takım falan. Bu tür şeylerle uğraştıkları için ismimi değiştirdim. Her yayıncıya yapılan şeyler malum, bildiğiniz şeyler. Şimdi 3 pire girdik. Kenny ile 2 girdim arkadaşlar ben aslında ama Kenny bir tane ormancı çekti. Zao bana dedi ki bu çocuk güzel ormancı oynuyor. Sadece ormancı biliyor. İstersen bir de geç. Dedim ne güzel, ben de ara sıra mid oynamak istiyorum zaten. O yüzden Yasuo'yu aldım. Koda'da Yasuo kullanacağım. En sevdiğim kostümlerden birisi Koda'da Yasuo'dur. Neden? Çünkü bilgisayar sürümünde hayatımın %90'ı Koda'da Yasuo oynamakla geçti benim. Biliyorsunuz bilgisayarda ben OTP Yasuo'ydum ve bayağı başarılı bir Yasuo'ydum yıllar önce. Mobile Legends daha çıkmadan önce bilgisayarlar oynadığım dönemler. O yüzden ben de bu kostümü yeni ayrı. Zaten Koda'da joysticklerimiz de var. Gördüğünüz gibi joysticklerimiz Koda'da joystickleri.
Rüzgarı takip et.
Bu joysticklere sahip olmak için tüm Koda'da kostümlerine sahip olmanız gerekiyor.
Açan kollar.
Tüm Koda'da kostümlerini aldıktan sonra bu joystickler size geliyor arkadaşlar. Joystickler güzel. Şimdi videonun başında hemen bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Videolardan ve canlı yayınlardan bildirim gelsin istiyorsanız da bildirimleri tümüne çekmeyi kesinlikle unutmayın.
Adalet dediğin bir sözcük sadece.
Bu arada arkadaşlar artık Kick'e geçiyoruz. Bir yandan şöyle farmlarken bir yandan size anlatayım. Kenny'cim kanka burayı salsan daha iyiydi.
Aptallığa çare yok.
Biri gelir mi diye bekliyor galiba da. Gelen yok sanırım. Tamam gidiyor. Kick'e geçeceğiz arkadaşlar. Sponsorluk verilmedi. Ancak şöyle bir duyum aldım. Kick önce büyük yayıncıları aldı biliyorsunuz bünyesine. Kick.com'dan bahsediyorum bilmeyenler varsa. Şu an çoğu büyük yayıncı Kick'te yayın açıyor. İşte Elwind, Hype, Çağrı vesaire.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
İşte Tolunay Ören, Ataberk Doğan gibi büyük isimler Kick'te yayın açmaya başladı ve ben Twitch'te biliyorsunuz partnerim Mortikim var. Ancak Twitch'te yayın açmak hiç istemiyorum çünkü dalga geçer gibi kazançları var abi. İşte bir abonelik geliyor size. Şöyle dürtelim bir yandan. Bir abonelik geliyor. Şöyle de dürtelim. Yayıncıya kalan kısmı 2 lira 3 lira. Zaten reklamdan yayın izlenmiyor. O yüzden Twitch'te yayın açmak yerine YouTube'dan yayın yapıyordum ama YouTube'da şöyle bir problemimiz var.
Kaderimi kendim çizerim.
Ben YouTube'da yayın açtığım zaman video atamıyorum abi. Şöyle güzel bir dürttük. Lee Sin burada.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Lee Sin'i darlamak istiyor takım galiba da. Görürüm kanka bir yandan ama Morgana'yı... Tamam, geleyim mi?
Onurumla öleceğim.
Lee Sin çimende bekliyor galiba. Morgana'ya da rahat vermek istemiyorum, koridorda rahat oynamasın. Tamam, bu yengeci
Suçlulara uyku haram.
bedava yengeç. Şimdi YouTube'da yayın yapmak istememe sebebim YouTube'da bir algoritma var ve kız arkadaş gibi algoritma trip atıyor. Video attığınız gün yani her kanalın hemen hemen bir tane bildirim gönderme hakkı var YouTube bünyesinde.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Biz bu bildirimleri şöyle dürtelim. 2'ye çıkartırsak veya 3'e çıkartırsak ilk bildirimden sonrası gitmiyor ve kanalın algoritması saçmalıyor. Bir sonraki videolarınızın da bildirime gitmemeye başlıyor.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
YouTube'un en önemli mantığından biri istikrar ve düzen. Düzenli ve istikrarlı bir şekilde ilerlemen lazım. Mesela ben her gün video atıyorum.
Eve giden yolu arıyorum.
Yayın açtığım gün video atmıyorum. Gidiyorum yayın açıyorum. Yayın tekrarını bırakmazsam, gizlersem yine algoritma bozuluyor. Ya da ne bileyim yayın açacağım gün video atamıyorum kanala. Bu tür sorunlardan dolayı YouTube'da çok yayın yapmak istemiyorum. Şunu da tamam.
Suçlulara uyku haram.
Şimdiye kadar Twitch'te kazanç olmadığı için ve güzel dürttüm. Twitch'te çok fazla reklam olduğu için yayınları YouTube'dan yapıyordum. Şimdi Kick.com çıktı. Güzel yatırım yapıyorlar ve reklam yok arkadaşlar. Full HD yayın izliyorsunuz. Şöyle dürttük. En güzel şey reklam yok. Aha. Ah. Baya onu var ya keserim yaklaşırsa da yaklaşacağını sanmıyorum ama. Tamam, o base attı.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Aha. Attı ya. En güzel şey reklam yok. YouTube'da yayın açtığımda da size sürekli reklam çıkıyor.
Kaderimi kendim çizerim.
İşte abi reklam, abi şöyle, abi böyle, sürekli reklam reklam reklamdan dolayı insanlar bunalıyor. Zaten burada da çok fazla kazanç yok. Üyelik satın alınmadığı sürece. O yüzden Kick'e geçiyoruz. Kick'te reklam yok abi. YouTube'da reklam var. Twitch'te reklam var. Kick'te reklam yok.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Hani çok net bir şekilde kesin siz izleyeceksiniz yayınları. O yüzden Kick'e geçeceğim. Sponsorluk almadım. Bakın altını çizerek söylüyorum. Kendi isteğimle geçiyorum. Tamamen gelen aboneliklerden kazanç sağlayacağım. İleride sponsorluk verirler mi vermezler mi bilmiyorum. Ben Kick'e bir mail attım. Sponsorluk olabilir mi falan diye.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Daha dönüş yapmadılar. Şöyle dürtelim. Öldük mü? Tam var ya kulenin...
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Aha flash attı. Tam kulenin dibinde tuttu çocuk beni. Tamam. Aha. Kestin kanka, flash'ı yok. At ultini. Güzel, ultiye de gerek kalmadı. Çok iyi. Ben Kick'e bir mail attım. Sponsorluk olur mu vesaire cartçurt diye daha dönüş yapmadılar. Dönüş yaparlarsa sponsorluk olur, daha iyi olur.
Buradan hemen göndereceğim.
Ama tekrardan söyleyeyim. Kick'teki abonelik ücreti 5 dolar, yani 155 lira şu anki günümüz kuruyla. Ve bunu %95'ini yayıncıya veriyorlar.
Yani abone oluyorsunuz 155 liraya. %95'ini ben alıyorum. Kesinti %5 oluyor ve çok iyi bu. Hem gelir açısından güzel hem reklam yok.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
O yüzden Kick'i değerlendirelim abi. Hem hakkında kısmını hem yorumlara bırakıyorum Kick linkimi. Oradan gelip takip edebilirsiniz. Hatta bu akşam, bu videoyu izlediğiniz akşam saat 8.30 9-9.30 gibi Kick'te yayın açacağım abi. O yüzden Kick'e gelin.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Oradan devam edeceğiz yayınlarıma. Şuradan Dragon'u da alalım. W koyacağım. Koydum. Güzel. Gayet güzel. Biraz zor maç geçiyor ama rahatım çünkü 3 pireyiz. Rahat konuşuyorum. Takımıma güvendiğim için 3 pirede bu şekilde rahat oynayabiliyorum abi. Solo queue gibi değil. Gidip gidip ölmüyorlar. Aha. Aha. Sattı, gel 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 gel. Çok iyi. Adama kaç ulti attık.
Dönmeyeceğim.
Tamam güzel. Alamet de free'ye kaldı şu an. Tamam gayet güzel. Vayne geliyor.
Eve giden yolu arıyorum.
O hızlı lan bu. Vayne Vayne Vayne. Ya beni niye gerittiriyorsun? Güzel. Vayne iyi oynuyor ha. Çocuk beşimizin içinden. Aha Lee Sin geri geldi. Lan alameti alamadık, Lee Sin geldi. Tut Lee Sin'i. Ultim yok. Öldüm mü? Ah oğlum o nereden vurdu görmedim lan. Aa. La görmedim, ultimi pasifimi bekliyordum. Nereden vurdu? Ah lan. Bizim ADC ne yapıyor burada? Kule alıyor. Reis aşağıda sabahtan beri fightlıyoruz. Ne yapıyorsun sen burada ya? Gözünü sevdiğim. Neyse.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Yani arkadaşlar uzun lafın kısası Kick'te yayın açacağım. Sebebi de reklam yok ve HD yayın kalitesi sunuyor. O yüzden Kick'e gelip takip etmeyi unutmayın. Abonelik ücreti 5 dolar, izlemek bedava, takip etmek bedava. Ücretli abonelik olmak istiyorsanız 5 dolar ve bunun %95'i bana gelecek. Şu an bir sponsorluğum yok. Sponsorluğum olursa size söylerim. O da öyle bir haberiniz olsun diyelim abi. Akşam saat 9'da da Kick'ten yayındayız. O yüzden takibe alın.
Eve giden yolu arıyorum.
Maç yeniliyoruz maçı bu arada ya. Vayne mi de geldi. Üstten kule düştüğü için çok vuruyor. Ah ultiye bak. Sal burayı, sal. Sal onu, sal kanka. O ulti attıysan ölmeyi hak ettin zaten.
Kaderimi kendim çizerim.
Oğlum Vayne ne oynuyor?
Eleman şampiyon oynuyor. Hani sıkıntı şampiyonun güçsüz bir şampiyon Vayne. Sıkıntı elemanın şampiyonu iyi oynuyor olması abi.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Yuumi de var yanında. Ne yapacağız oğlum bu adamı? Hayda. Çivili zırh çeksek Vayne anti tank zaten. Çivili almamız da işe yaramayacak. Bilemedim. Kestin onu. Ah lan. Aha flash attı bizimki, helal ama Vayne ölme. Ultin yok.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Vayne bitkinlik attı. Güzel güzel baitledin. Aha. 7 bait valla. Malphite ulti. Malphite ulti. Çok iyi. Uf, çok güzel. Tertemiz. Son anda döndü Malphite'ın ultisi. Bizim ADC oyunda yok bu arada. Bu çocuk ne yapıyor ya?
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Xayah. Hello my friend Xayah. Xayah antipe bak. <clears throat> Bu Thresh bu arada az önce de rakipteydi. Full AP kasıp split push atıyor eleman.
Aptallığa çare yok.
Kafayı yemiş, beynini yemiş. Aklın sonu Nashor'un dişi falan çekip full kule splitliyor abi. Yakalar mıyım? Aha. Hop, yat aşağı. Bu arada şu kule split push işine millet... Abi herkes split push atmaya çalışıyor her oyunda.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Şu mekaniği düzenlesinler, kaldırsınlar, bir şey yapsınlar ya. Millet try alıyor, kule ittiriyor. Sion alıyor, kule ittiriyor. Bu eleman Thresh'le kule ittiriyor falan. Yani MOBA'nın mantığı bu değil arkadaşlar. Riot, kendimize gelelim hocam.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
MOBA böyle bir oyun değil ya. Aha, Ace yok. Ah. Yat aşağı. Dragon öncesi öldü. Çok güzel. Güzel sattırdık adama. Dragon free'de olması lazım. İlk Dragon da bizdeydi. Malphite'de ulti var. Kestik onu. Güzel. Güzel. Malphite'ın yat aşağı.
Bir güç senin harcın değil.
Malphite'ın AP kasması çok güzel oldu abi.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Gayet nice.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Lee Sin'i yaklaştırmayacağım o Dragon'a. Kovalıyorum. Çalabilir. Tamam, gelmedi. Ben Lee Sin oynarken bana bu hareketi yapıyorlar. Çok tilt oluyorum abi. Dragon'a yaklaştırmıyorlar. Çünkü yaklaşırsam çalarım. Benim smite'ım iyidir.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ama yaklaştırmıyorlar bazen. O Lee Sin ulti atarım. Gel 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 gel. Yat aşağı. Agresif Yasuo da bu Xayah'ın oyuna etkisi sıfır ya. Xayah var ya, hiçbir fight'ta yok.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Aa, Vayne geliyor. Ultim yok. Ultim olsa o Vayne'i deşerdim de. Aha, Xin Zhao girdi. Güzel damage.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Ölmüyor oğlum adam. Çık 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 çık. O kadar kule altına girme Xayah.
Uslulara uyku haram.
Güzel. Ultim yeni geldi. Aha ultim. Hadi. Attım ultiyi. Öleceğim. Uf. Oğlum ne diyorsun? Oy he. Fena oynadım lan. Bir an ben de beklemiyordum böyle olmasını. Güzel oldu. Nice. Güzel. Bu oyunu kaybedersek buradan üzülürüm. İki tane de dragonumuz var. Dayak çok kötü ya. Abi her oyun bir tane geliyor böyle. Çok ağlamak istemiyorum da. Her oyun bundan bir tane geliyor böyle ama bak. Xayah olmasa top lane'e geliyor. Ne bileyim illa bir tane veriyor oyun bunlardan ya.
Eve giden yolu arıyorum.
Neden? 5 vs 5 düzgün bir oyun oynayalım abi Riot. Sesimi duyuyorsan aga. Yani 5 vs 5 oynayalım. İyi oynayan kazansın. Mesela bu Xayah oynamıyor bile oyunu. Sıkıntı orada. Ben çok koyuyor bana bu adamlara win aldırmak.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Güzel. Güzel. Aldık Baron'u. Thresh yukarıdan kule ittiriyor. Gir abi Baron'a. O Thresh. Aha Morgana burada.
Öleceğim.
Lan saflaştırı çok geç attım. Ace'i. Aha Ace'ini attı. Açmasın kanka ya. Çok kötü oynadım. Lee Sin'i de kestiler. Baron'u da aldınız da şu Thresh'e bir bakmamız lazım.
Oldu.
Aldım orayı, aldı lan. Oğlum oha nasıl ittiriyor? Oğlum o nasıl pushluyor öyle?
Aptallığa çare yok.
Şu split push mekaniği oyunda var ya harbiden. Yakalar mıyız onu? Ben yakalarım. Yakalayacağım onu. Yine yakalayacağım. Yat aşağı. Biri Sion alıp pushlar, biri Trine alır pushlar, biri Thresh de pushlar.
Kaderimi kendim çizerim.
Ne kanka bu? Adam inhibitor açtı. Yani MOBA dediğin oyun strateji oyunudur da bu nasıl bir strateji abi? Sürekli kule ittireyim.
Adalet dediğin havalı bir sözcük zaten.
Objektifte savaşırsın, takımda savaşırsın, ormanda savaşırsın, buff için savaşırsın, baron için savaşırsın. Üstün çıkan oyunu kazanır. Benim bildiğim MOBA böyledir abi. Kule pushlayayım, gidip gidip öleyim nedir? Biz de bir inhibitor açtık. Bu arada bu mekaniği destekleyen izleyen varsa söyleyeyim.
Buradan hemen göndereceğim.
Şimdi herkes diyecek abi The Boss FF diye bir adam var. Ha, sürekli kule ittiriyor. Adam Kore'de challenger oldu. Gidip öyle öyle. Bir tane adam bu arada, başka yok. O olmuş evet. Onu da Riot zamanında banladı zaten.
Kim
Bu şekilde oyun oynanmıyor diye. Çünkü bu oyunların mantığında mesela 0-12 oynamak, işte 0-5 oynamak, işte 0-9 oynamak ban sebebidir. Fitlemektir yani bilerek beslemeye girer. O yüzden istersen 100 kere Challenger'a çık.
Her geçen gün daha
KD'nin 0.5, 0.4, 0.3 ise bilerek besliyorsundur sen rakibi. Bu bir ban sebebidir yani böyle oyun oynanmaz. Onun altını çizeyim. Burada bir fight'ımız yok mu? Gel, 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 gel. Çok güzel.
geçmiş geçmişte.
Oğlum herkes ultiyi Lee Sin'e atıyor. Vayne'i gör. Hayda öldük mü? Öldük mü? Üf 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 üf. Ölmedim. Güzel. Üçüncü ejderi de alalım.
Suçlulara umut.
Xayah minyon kesiyor bak. Dakika 14 oldu.
Kaderimi kendim çizerim.
Xayah'a ne zaman baksak ya orman kesiyor ya da minyon kesiyor. Görüyorsunuz değil mi? En önemli ve en güçlü rol oyunda şu an ADC. En güçlü ve en kilit rol. Ama takımda ADC yok. Rakipteki ADC de
Yolu arıyorum.
Bugatti gibi sağdan sola koşa koşa oynuyor oyun. Güzel, bu maç biter.
Bu dövüş
Xayah free win yazar hocam. Bu Xayah bu maçtan sonra artık bu yayını izleyenlerin birinin maçına <laughs> düşecek. Çünkü bu oyunu kazanacak. Bir sonraki maç size gelip intleyecek bu çocuk.
dönmeyeceğim.
Geçmiş olsun. Güzel vuruyorum. Aa bitkin. Aha öldüm galiba. Aha. Ah be konuşuyordum. Fokusum da aldı ya pardon. Fokus GG. Alabileceği bir şey var mı rakibin? Barona girebilir. 9 saniye de bizimkiler daha güçlü sokmazlar. 2 inhibitörümüz var. Adamların bir inhibitörü var. Çok konuştum. Fokusum da aldı ya. Güzel. Lee Sin flash. Uy, Malphite ulti kaçırdı. Satmayın, oyun gider. Güzel. Malphite da kötü ya. Oğlum TP'ledim. Baron'u alalım. 3 preyiz.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Aha. Malphite Allah'a emanet oynuyor. Xayah da Allah'a emanet oynuyor ve 3 preyiz zaten.
Onurumla öleceğim.
İlginç. TP geldi. Bir tane daha TP geldi. Güzel, yetişemedi. Kes bunu. Aşağı. Tamam, oyun biter.
Adalet dediğin havalı bir sözcük
Oyun biter kanka. Biter mi?
Asla yıl.
Ben taptan pushlayayım. Xayah aşağıdan gidiyor. 3 koridor ama niye fight atıyorsunuz? Biz yokuz. Hayda. Dikkatsiz oyun böyle oluyor.
Q atarken yanlışlıkla W atıyorum hep.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Tamam ama oğlum oha bak ben buradan gidiyorum, tüm koridorları bıraktınız. Aynı anda sokmamız lazım botu ve midi. Bir anda çullanamazsak minyonlarla bitiremeyiz oyunu zaten.
Eve giden yolu arayın.
Vayne geldi. Baitliyorum. Yine bitkinlik yedim. Aha tuttum Vayne'i. Güzel, bu oyun biter. Uf. Uf, biter oyun.
Kılıcım her geçen gün daha
I'm still here. Bu oyun biter.
Odaklan.
Kule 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 kule. Oğlum Xayah hala yok lan. Yat aşağı. Helal lan Xayah. Oyunu bitirince geldin. Zhonya falan basıyor kral ya. Ya kaldı mı böyle koca yürekli ADC'ler bu oyunda ya? Helal lan. Helal lan kardeş lan. Güzel. Güzel oyundu. Elmas 3 4 damga olduk. Güzel. Evet arkadaşlar, hepinizi akşam 9'da Kick'e bekliyorum.
Beni mi öldüreceksin? Dene bakalım.
13'e 3 oynadık. MVP de olduk. Çok güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.